Ve an Ebi Said'in Hudri radıyallahu anhu semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul hayrul mecalisi evsa'uha. Üç kelimelik hadis-i şerif. Toplantıların en hayırlısı yeri en geniş olanıdır. Geniş yerde, huzur içerisinde yapılan toplantılar. Toplantı yerlerinin geniş olması sünneti seni. Hayrul mecalisi, meclislerin en hayırlısı evsa'uha. Hem yer geniş olacak, hem gönül geniş olacak. Toplantılar besmele ile başlayacak, salavatla başlayacak ve salavatla bitecektir. Eğer bir toplantı salavatla başlar, salavatla biterse mutlaka açıktan söylemeniz de gerekmiyor. İçinizden olsun. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah diye başlar, öyle biterse Cenab-ı Hak aradaki hataları, kusurları, günahları affedecektir inşallah. Teala.